Akciğer kanserinde öksürerek ağızdan kan gelmesi sık görülen bir bulgudur. Bunun en önemli nedenleri arasında tümörün bronş damarlarını aşındırmasına bağlı olan kan tükürmedir. Diğer bir neden hava yolu tıkanmasına bağlı meydana gelen enfeksiyonlar yine ağızdan kan gelmesine, öksürükle kan gelmesine neden olabilir. Bir başka neden tümörün büyümesiyle kan damarlarından beslenmesi bozulur ve ölü bir doku haline gelir bir kısmı. Biz buna nekroz diyoruz. Nekrotik doku da yine kan damarlarını aşındırarak hemoptiziye, ağızdan kan gelmesine neden olabilir. Eğer tümör bronşun içinde yer aldıysa bronş mukozasını aşındırarak yine kanamaya neden olabilir. Metastatik tümörler, vücudun başka bir bölgesinde meydana gelen tümör eğer akciğere sıçradıysa yine bu da dokularda aşındırmaya neden olarak ağızdan kan gelmesiyle sonuçlanabilir. Tümör oluşumu büyüdükçe beslenmek için yeni kan damarlarının oluşumunu tetikler. Ancak bu yeni kan damarları daha ince ve daha zayıf damarlardır ve kanamaya eğilimlidirler bu nedenden dolayı. Bu tümörün içinde oluşan, büyümesiyle oluşan yeni kan damarları da hemoptiziye, öksürerek kan tükürmeye neden olabilmektedir.